Oyun Moyun Teknotürk'ten merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle programımızın intro yapımını öğreneceğiz. Arkadaşlar bu programımızın adı PANZOİD. Size nasıl intro yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada template yapımı var ve en sonda backgrounder 3 var. Bu da kapak yapımını gösteriyor arkadaşlar. Clipmaker templates aynı. Clipmaker'ı 0.5'i daha incelemedim. Sizinle beraber inceleriz. Arkadaşlar ilk başta şu template bir girelim arkadaşlar. Burada bir popüler var arkadaşlar. Bir de new yani yeniler var. Popülere bakalım arkadaşlar. Popüler daha iyi olacağını inanıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 229 tane sayfa var arkadaşlar. 229 tane sayfadan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum ben mesela şu Boy God dediği şeyi seçeceğim. Opening Clipmaker. Sizi yeni bir sekmede yönlendirecek arkadaşlar. Bu çözünürlüğe bağlı arkadaşlar. Ve videonun çözünürlüğü, template'in çözünürlüğü nasıl olursa ona göre değişiyor arkadaşlar yüklenme süresi. Şurada toggle render diyor arkadaşlar. Bastığımız zaman intro dönüşür arkadaşlar. Şuradan küçültelim arkadaşlar boyutunu. Daha iyi ilerletebilmek için arkadaşlar. İzleyelim bir ilk başta template'i.
It's a revolution.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi solda object yazıyor arkadaşlar. Object'e bakalım arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Boy text yazıyor arkadaşlar. 3 boyutlu olduğu için iki tane text vermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir üstte var, bir de altta var. Bu ikisini de yazalım arkadaşlar. Ne yazalım? Oyun moyun. Öbür text'e de yazalım arkadaşlar aynı içeriğimizi. Oyun moyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. İki katmanla aynı şeyle oldu. En başa alalım.
It's a revolution.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ben bu videoyu nasıl indireceğim diyorsanız yine şu sol seçeneklerde download yazıyor arkadaşlar. Son üçüncüde download diyor. Buraya hiç dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Start video render diyor arkadaşlar. Burada indiriyor. İsterseniz ben indirmeyeceğim diyorsanız durdurabilirsiniz arkadaşlar. Benim indirmeme gerek yok. Eğer programlı istiyorsanız Camtasia yapın arkadaşlar. Camtasia daha güzel, daha kullanışlı bir şey arkadaşlar. Şimdi kapak Yapımını göstereceğim arkadaşlar. Backgrounder 3. Girelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar, bence burada kapak yapımı güzel değil ama template yapımı güzel. Çünkü kapak fazla içerik yok. Kapak fazla yüklenmiyor arkadaşlar. Atıyorum ben burada Panzoid'i seçtim arkadaşlar. Bunda da gördüğünüz gibi sağda object vermiyor. Gördüğünüz gibi son ikincide text image istiyor. Arkadaşlar yazı türünü falan seçebiliyorsunuz buradan. Panzoid, oyun moyun. Buradan işte yazı tipini seçebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Rengini kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Panzoid çok kullanışlı bir program arkadaşlar. Clipmaker 0.5'i hiç denemedim arkadaşlar. Beraber bakalım. Arkadaşlar bu da aynı iki boyutlu bu da arkadaşlar herhalde. Evet, iki boyutlu arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bunda da aynı kapak yaptığımız gibi herhalde isminizi şu kamera seconds değil, about da değil arkadaşlar. Template, object, evet object. Burada gördüğünüz gibi buradan seçebiliyorsunuz Panzoid. İsterseniz buradan böyle yine aynısı. İşte istediğiniz ismi yazabiliyorsunuz. İki boyutlu olduğu için arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ya ikisini de yapabilirsiniz arkadaşlar aslında. Videomuzu da beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.